Ben Bilge Nur Saltık, endüstriyel tasarımcısıyım. E, Seramiksan'la hikayemiz iki, iki buçuk sene evvel başladı ve bunun sonucunda da e, şu anda lanse edilen Stella ve Livello vitrifiye koleksiyonları çıktı. Livello serisi lavabo kenarında kullanılan alanı nasıl arttırabiliriz e, fikriyle ortaya çıktı. Üst üste tasarlanmış katmanlardan oluşuyor Livello. Stella, e, geometrik formları iki boyuttan üç boyuta taşımayı hedeflediğim bir tasarımdı. Aşağıda e, elması andıran köşeli, e, origami gibi başlayan geometri yukarı çıktıkça yekpare dairesel bir form alıyor. Livello ve Stella koleksiyonlarının benim için en heyecan verici kısmı tasarımlarının zamansız olması. Uzun yıllar e, eskimeden evinizin tarzı, banyonuzun rengi değişse bile uzun yıllar kullanabileceksiniz.